Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boş yumurta çiftliği oynuyoruz arkadaşlar. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet. Özgür diyelim. Ve ilk tavuğumuz geldi normal tavuk tabii ki de. Saniyede 6 veriyor. Saniyede 6 veriyor ama topladığımızda 20 geliyor. Neyse. Durma hadi be. Ya. Çok yavaş. Ah. Hadi. Neden bu kadar yavaş? Ah. Kaç olunca bitiyor bu? Hadi bit. Bir şey yok. Ne oldu? Çiftçi. Özgür kirala. Ok. Nereye gidiyoruz şimdi? Açalım. Ne bu, taş mı? Ekelim bir şeyler. Tamam. Ne kadarımız birikmiş? 4, 8. Kaç alıyoruz ki? 34. Al bunu. Hadi. Biraz hızlı gönderse şaşarım ya. Hadi be. Biraz hızlı gönder şaşarım ha. Biraz hızlı gönderiyorum ama o kadar da değil ya. Hadi be. Hadi ne zaman 480 olacak? Çok yavaş bu tavuk. Seviye 5 gelince hızlanır inşallah ya. Otomatik otomatik. Almayayım ya, sonra. Sonra alırız belki. Bunlar böyle. Ama işte reklam var. Hızlandı mı biraz? Yok. Hala aynı. Değişmiyor, değişmiyor ya. Tamam. Hadi. 720 616, tamam. Oldu.
480 istiyor. Biraz hızlı, biraz. Çok az. Hadi ya. Kendi iki fabrikası, bir hayvana ulaşmak için bir fabrika satın alın. Bir fabrikası alın. Bir kanka harca. Oo. Harcamamız gerek. Kaç olmuş? 1.35. Biraz daha topla. Topla. Bu ne? Aynısı mı? Yeter, sonra alacağım. Tamam hadi. Bunu al. Hadi al al al. Hadi be yeter. Makine al. Aha, daha 8K'lık şey var. Bir 8K uğraşana kadar. <sighs> Ben bu paranın birikmesini bekleyeyim. Sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15K birikti. 5 tane karton oldu. 18K oldu. Hadi bakalım. Bunlar 25. Bunlar 25. seviyeye kadar gidiyor. 25. seviyeden sonra rank atlamamız gerekiyor. Bu babamın telefonunda vardı, oynuyor onu. Onda ta sona kadar açmışım. Trilyon trilyon geliyor artık. Oyunun en başından en sona kadar var ya, çok şey çıktı. Oh, bitti. Artık 8K biriktireyim. Hadi hızlı. Hızlı olsun. Tavuk daha yemek yemeden doğuruyor. Hadi. Dolsun artık. O 20 kalmış ha. Yeni tavuk. Yeni tavuk açtık. Bu kaç kahve? Reklamsız durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bu direkt 200-200 veriyor. Güzel.
Görevimiz olmuş mu? Ne olmuş? 9K 10K nakit harcı, tamam yaptık. 1.31 milyon 31 1.31 milyon nakit harcı. Oo, 1 milyon. O 5 şey mi veriyormuş be? Burada para biriksin. Çiftçi. Güncelleme %20 seviye 1. Çiftçi ne yapacağız ki? Çiftçi ne oldu yani? O 25'i mi yükseltiyor? Bayağı pahalı. Şunları güncelle. Tamam. Ne yapıyor ki şu an çiftçi? Çiftçiyi niye aldık? Ne yapıyor ki? Bekliyor. Ona gidiyor. Boşu boşuna bir şeyler yapıyor bunu. Gereksiz bir şey bu. Ne yapacağız ki bununla? Ben neden bedavaya bile değmez ya. O 90 101. Şunu şuraya çekeyim. Tamam. Diğerki bölümde artık yaparız. Sıfırlamayı. Veya diğerki bölümleri sonra yap. İşte bu bir 15 seviye yapayım. Bırakırım. Videoyu bitireceğim zaten. Bir para biriksin, ben tekrar geleyim, sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, 200.000 yaptım. 15. seviyede artık kaça giderse bakalım. 17'ye kadar gitti. Şunu da alalım, bunu yapalım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. 5 dakika üzere gelirse yeni bölümü çekeceğim. Bay bay. Görüşürüz.